Diyor. İşte bu hiç doğru değil. Hangi toplumdan geldiğinizin bir önemi yok ki. Rab İsa'ya e, Afrika'nın e, en balta girmemiş yerlerinden, ormanlarından, bir yamyam kabilesinden çıkıp da gelmiş olabilirsiniz. Veya Amerika'nın en lüks ve en ihtişamlı yaşanan, en elit, en kaliteli yaşanan bir yerinden de çıkıp gelmiş olabilirsiniz. Nereden geldiğinizin bir önemi yoktur. Önemli olan sizin İsa'nın bedeninde var olmanızdır ve orada birleşmenizdir. Ve tamamen İsa'nın öğretisini duyurmanızdır. Yani bulunduğunuz aileye göre, bulunduğunuz mahalleye göre, bulunduğunuz ilçeye göre, bulunduğunuz e, ile göre, bulunduğunuz devlete göre, yani e, ve bulunduğunuz e, şeye göre, kıtaya göre vaaz veremezsiniz. Biz bu vaazı ancak Tanrı'nın kitabından ve Tanrı'nın söylemleriyle verebiliriz. İşte bu nedenle orada Pavlus Giritlilerle işte şey onlarla şu oldum, bunlarla bu oldum derken, orada şey isimlerini söylerken zaten o söylediği insanların tamamı Rab olan İsa'ya inanan insanlar. Sadece ayrı düşüncelere sahiplerdi. Hepsi o kadar. Orada İsa'ya inanmayan adamdan bahsetmiyor Pavlus. O yüzden de sizler İsa'ya inanmayan adamdan bahsediyorsunuz. Sizin bulunduğunuz toplumdaki insanlar İsa'ya inanmıyorlar. Yani şu manada İsa'ya inanmıyorlar. İsa'nın Tanrı olduğuna inanmıyorlar. Ve o bizim inandığımız Tanrı'ya zaten onlar inanmıyorlar. Ve o zaman diyeceksiniz ki Yahudiler de İsa'nın Tanrı olduğuna inanmıyor. Evet doğrudur ama onlar o sadece İsa'nın Tanrı olmadığını düşünüyorlar. Ama Tanrı'nın gerçek o Tanrı olduğunu ve bu kitaptaki Tanrı olduğunu biliyorlar ve ona inanıyorlar. Yani aslında biz otomatikman aynı Tanrı'ya inanmış oluyoruz onlarla. Sadece mesele ne değişiyor? Onlar İsa'nın yani Tanrı'nın insan suretiyle geleceğine inanmadıkları için buna inanmamış oluyorlar. Yani ortada bir farklılık var. O yüzden de siz e, bu Tanrı'ya inanmayan, yani daha doğrusu bu kitaba inanmayan, Yaratılış kitabının başından itibaren Yaratılış, e, Tevrat, Zebur ve İncil. İncil'i yani bir kenara koyarsak Yahudilerle ilgili söylüyorum. E, yani onun dışındaki şeylere, bütün kitaplara inanan insanların, zaten tek bir kitap ve inanan insanların tamamı İncil de İsa'nın Tanrı olarak geldiğini anlatan bir kitaptır. Ve bunların tamamına inanan insanlar değiller ki sizin geldiğiniz o toplumlar. Yani e, olmadığı için de siz onların inançlarına göre vaaz veremezsiniz. Onların düşüncelerine göre vaaz veremezsiniz. Dışlanma korkusuyla veya e, kabullenmeme korkusuyla. Hepimizin Tanrısı bir diyemezsiniz. Eğer hepimizin Tanrısı bir olmuş olsaydı o zaman kitap da bir tane olurdu. Ama farkında mısınız? Biz e, hepimizin Tanrısı bir kime diyebilirim ben? Musevi'ye diyebilirim hepimizin Tanrısı bir. Yahudi'ye diyebilirim hepimizin Tanrısı bir.
Ve İsrailliye diyebilirim hepimizin tanrısı bir. Ama ben kalkıp da bir Budist'e hepimizin tanrısı bir diyemem. Ya da bir e, Hindu'ya hepimizin tanrısı bir diyemem. Ya da bir Müslümana hepimizin tanrısı bir diyemem. Çünkü hepimizin tanrısı bir olsaydı o bahsettiğim, saydığım şu inançlar olmazdı. Hepimizin tanrısının bir olduğu yer belli. Bu kitap. O yüzden de yani ben bu e, öncelikle bu iki yeri okudum ki neden? İnsanlar neden böyle e, farklı yanlış bir vaaz verme içerisine kapılıyorlar? Bu korku nedendir? Korkunun sebebi odur ki işte adam yaşıyorsa İslam toplumunda efendim orada şarap içmek olmaz. Çünkü onların inancında zaten böyle yazıyor. Ve o yüzden de o adam ne diyor? Ya şimdi biz bunları desek ki şimdi şarap içmek olur. Oo, bunlar diyor ne yapacaklar? Ondan sonra yani ee, hemen başlayacaklar işte e, vay be bunlar şarap içiyorlarmış, bilmem ne yapıyorlarmış falan demek. En iyisi biz böyle demeyelim de ondan sonra bu şeyi e, insanlarda kazanalım. İnsanlar öyle kazanılmaz. İnsanlar gerçekle kazanılır. İnsanlar yalanla kazanılmaz. İşte bunu ortadan kaldırmak için ne yaptınız? Bu ya, yani gerçeği ortadan kaldırmak için, yalanı sokmak için kiliselerde meyve suyuyla şey yapmaya başladınız. Yani çayla. Çayla yapanları da görmüşüm. Çay. Yani yeter ki rengi kırmızıya dönük olsun. Madem o kadar şeyse niye rengini özellikle kırmızıya dönük yapıyorsunuz? Neden? Neden? Ayranla yapın, sütle yapın. Yani eğer o bir sembolik bir şeyse sizin gözünüzde böyle yapın. Ama bunu da yapmıyorsunuz. Özellikle kırmızıya rengi dönük olan meyve suları veyahut da dediğim gibi çayla bile yapanı görmüşüm, yapıyorsunuz.